Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size birinci bölümünü çektiğim köpek balığının bugün ikinci bölümünü hep beraber birlikte örmeye çalışacağız. Daha önceki bölümde bu parçayı örmüştük. Bu balığımızın üst kısmı, sırt kısmı. Bunun tarifini size vermiştim birinci bölümde. O parçanın aynısından aynı tarifle bir de bu şekilde beyaz parça işlemenizi söylemiştim. Bu da aynı ilk parttaki olduğu gibi işleniyor. Şimdi ben bunu bitirdim. Bunun çevresine 4 sıra sık iğne giderek bu parçayı da bitirmiş olacağız. Bunu birazdan size göstereceğim. Arkadaşlar ayrıyetten ben 4 numara tığ kullanıyorum. Bu işlediğim amigurumi ipi kiloluk olarak satılıyor. Kiloluk ip şeklinde geliyor bize. Yarn art kalınlığında, öyle söyleyebilirim. Ama siz dilediğiniz bir amigurumi ipi kullanarak da çalışabilirsiniz. Ben aşağı yukarı 4 ya da 6 numara tığlarla çalışıyorum. Elim çok sıkı olmadığı için. Şimdi biz sizinle bugün bu parçaları yapacağız. Bu balığımızın kuyruğu. Bundan iki parça yapacağız. Ben bir parçasını hazırladım. Bu yüzgeçleri, bundan da iki parça öreceğiz. Bu balığımızın geriye kalan yüzgeçleri. Bunların montajını yaparken size nerelere yerleşeceğini söyleyeceğim. Bundan 4 parça yapacağız. Bir de bundan iki sayı fazla bir parça daha öreceğiz. Daha sonra neresi kalıyor? Gözü kalıyor. Gözlerini de hep birlikte yapmaya çalışacağız inşallah. Şimdi şu parçayı örerek başlayabiliriz. Size daha önce de bahsetmiştim. İlk bölümde yaptığımız parçanın aynısını beyaz iple de örüyoruz. Şimdi bunun etrafını 4 sıra sık iğne gideceğiz. Sık iğnelerin nasıl yapıldığını da anlatmıştım. Şu arkadaşlar, şu gördüğümüz deliklerin her birine bir tane batıyorum. Bakın şu şekilde buraya battım. Hemen şu yandakine batıyorum. Yani her sıraya bir tane batmış oluyoruz. Bu şekilde. Bütün bir çevresini bu şekilde parçanın dolanıyorum. Sık iğne yaparak bütün çevreyi dolanıyorum.
Arkadaşlar şimdi bu parçamızın da etrafını sık iğnelerle çevirdik. Tüm etrafını bitirdik. Bu parçamız da bitmiş oldu. Şimdi sıra geldi yüzgeçlerin yapımına. Bu parçayı da böyle bir kenara bırakıyorum. Daha sonra birleştirmede tekrardan bize lazım olacak. Şimdi size yüzgeçlerin yapımını anlatacağım. İlk olarak kuyruğumuzu yaparak başlayalım. Şimdi kuyruğumuzu yaparken şu şekilde 6 tane sihirli halkayla başlıyoruz. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu sıkıcana çekiyorum. Şimdi ilk sık iğneme tek batıyorum. Şimdi buraya isteyenler eğer karıştırırız derlerse başlama noktası koyabilirler. Ben sayarak yapıyorum. İlk sık iğneme tek battım. Hemen yandaki sık iğneme tek battım. Şimdi bunun yandakine çift batıyorum. Yani arkadaşlar şimdi iki sık iğne tek battık. Bir sık iğneye de çift battık. Tekrardan iki sık iğneye tek batıyorum. 1 ve 2. Üçüncü sık iğneye çift batıyorum. Ve ilk sıramız bitmiş oluyor. Yani 6 sihirli halkamız vardı. İlk sık iğneye tek battım. İkinci sık iğneye tek battım. Üçüncü sık iğneye çift battım. Sonra tekrardan tek tek ve çift battım. Ne oluyor? 2 tek bir çift, 2 tek bir çift oluyor. Sıra başına geldiğimizde 3 tek bir çift yapıyoruz. 1, 2 ve 3.
Arkadaşlar bakın, çift olan ilmeğim görünüyor. Bu çift olan ilmeğimin üzerine yine tekrardan çift batıyorum. Tavşan kulaklarında yaptığımız işlemi uyguluyoruz. Şu şekilde bir buradan bir de buradan arttırmamız var. Şimdi tekrardan yine 1, 2, 3 tane tek battım. Buraya geldiğim zaman yine tekrardan çift batıyorum. Bu defa sayımız 4 tek bir çift olacak. 1, 2, 3, 4. Yine çiftimin üzerine çift batıyorum. Bu arada yine 4 tane tekim oluştu. 1, 2, 3 ve 4. Çiftimin üzerine yine çift batıyorum. Arkadaşlar mantık olarak üçgen olması gerekiyor. Bir sağda bir de solda olmak üzere iki tane arttırmam var. Sihirli halkam 6x. 6x'in hemen ikinci sırası 2 tek bir çift, 2 tek bir çift. Sıra başına geldiğimiz zaman 3 tek bir çift, 3 tek bir çift. Tekrardan sıra başında 4 tek bir çift, 4 tek bir çift. Şimdi 5 tek bir çift yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar çift batıyorum. Tekrardan 5 tek, 1, 2, 3, 4 ve 5. Çiftimin üzerine yine çift batıyorum. Arkadaşlar şimdi bu sırada 6 tek bir çift yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine çiftimin üzerine çift batıyorum.
Arkadaşlar bu arttırmalar 9 tek bir çift olana kadar arttırıyoruz. Ve tekrardan bir araya gelelim. Arkadaşlar ben arttırmalarımı bitirdim. Bu arttırmalarım 9 tek bir çift olana kadar devam ettim. Şu anda bir 6 sıra, pardon bir bakalım kaç sıra yapmıştım. 2, 4, evet. 6 sıra hiçbir şekilde arttırma ve eksiltme yapmadan düz örüyoruz. Arkadaşlar şimdi düz sıralarımızı ördük, bitirdik. Arttırmalarımızı yaptık. 6 sıra düz ördük. Şimdi eksiltmeye geçiyorum. Azaltma kısmına. Şimdi bu arttırdığımız yerin hizasına denk geliyor eksiltmelerde. Zaten işaret ipi koyduysanız başlama noktanıza geldiğiniz zaman hemen ilk sık iğneden eksiltiyoruz. Şu şekilde kesiyorum. 10 tane sık iğne örüyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrardan buradan eksiltiyorum. 1, 2. Bu şekilde yine 10 tane sık iğnemi örüyorum. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi tekrardan eksiltiyorum. 1, 2. İkisini beraber alıyorum, topluyorum. Aradaki 9 sık iğne örüyoruz. 2, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrardan eksiltiyorum.
Arkadaşlar bu şekilde en son 4 sık iğne kalana kadar eksiltiyoruz. Yani bir tane azaltıyoruz. 4 sık iğne örüyoruz. Tekrar azaltıyoruz ve o sırada bitiriyoruz. Arkadaşlar bu şekilde eksiltmelerimizi de yapmış olduk. Eksilttik. 4 sık iğne ördük. Tekrar eksilttik. Bu sırada bitiyor. Bir sırada düz örüyoruz. Eksiltme işlemi yapmadan daha sonra örgümüzü bitiriyoruz. Toplamda 10 tane sık iğnemiz kalıyor. Ve dikecek kadar biraz ipimizi bırakıp kesiyoruz. Bakın kuyruklar bitmiş oldu. Bu şekilde dikerek kuyruğumuzu oluşturacağız. Şimdi bunu da bir kenara alıyoruz ve yüzgeçlerimizi yapıyoruz. Arkadaşlar bunda da teknik aynı. Arttırmayı aynı şekilde yapıyoruz. Arttırmalarımızı 6 sihirli halka, 2 tek bir çift, 2 tek bir çift batıyoruz. Sıra başına geliyoruz. 3 tek bir çift, 3 tek bir çift. Tekrardan sıra başında 4 tek bir çift, 4 tek bir çift. Bu şekilde 9 tek bir çift olana kadar arttırıyoruz. Şimdi sihirli halkayla başlayalım. Ben bir defa daha göstermek istiyorum arttırmaları. Belki anlayamayan olmuştur. Ben size şöyle işaret ipi de koyayım daha iyi anlaşılması için. Şimdi 6 tane sihirli halkamı yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıkıca çekiyorum. Arkadaşlar bakın buraya işaret ipimi koyuyorum. Şimdi ilk sık iğneme tek batıyorum. Hemen yandakine tek batıyorum. 2 tane tekim oldu. Şimdi üçüncü sık iğneye çift batıyorum. Aynı yere bir defa daha batıyorum.
Dördüncü sık iğneme tek batıyorum. Beşinci sık iğneye tek batıyorum. Ve son altıncı sık iğneme yine çift batıyorum. 6 tane sık iğnemiz vardı. 2 tek bir çift, 2 tek bir çift batarak bitirdik ve başlama noktamıza geldik. Başlama noktasından başlayarak tekrardan 3 tane tek, 1, 2 ve 3, bir tane çift. Çift battıklarım üst üste gelmesi gerekiyor. Şu şekilde. Tekrardan 1, 2 ve 3. Arkadaşlar çift noktama geldim. Yine çift batıyorum. İşaret ipimi geri alıyorum. Arkadaşlar bu başlarken işaret ipini karıştıran arkadaşlar var. Şimdi işaret ipi şu işaret ipin çıktığı nokta, bakın şöyle, burası bizim ilk batacağımız yer. İleriye batarsak sayı değişir. Onun için çok dikkat etmemiz gerekir. Ben şöyle ipi yana alıyorum. Batacağım yeri görebilmek açısından. Şimdi buraya ipin çıktığı noktaya batarak 4 tek bir çift yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Çift olan noktama yine çift batıyorum. Yine 4 tane tek. 1, 2, 3 ve 4. Tekrardan çift batıyorum. Şimdi bu sırada 5 tek bir çift yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrardan çift batıyorum. Tekrar yine işaret ipime kadar 5 tane tek batıyorum.
Sonuncu sık iğneme çift batıyorum. İşaret ipime geldim. Arkadaşlar yine şu şekil geri alıyorum. Bu defa 6 tane tek, bir tane çift batıyoruz. Çift battım. Tekrar 6 tane tek batıyorum. 6 ve sonuncuya çift batıyorum. Arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Bu şekilde 6 tane tekten sonra 7 tane tek, bir tane çift, 7 tane tek, bir tane çift. Sonuncu noktam çift, başlama noktam tekle başlıyor. Daha sonra 8 tek, bir çift, 8 tek, bir çift. Daha sonra 9 tek, bir çift, 9 tek, bir çift. Ondan sonraki sırada da düz örgülerimiz var. Tekrardan beraber olalım. Bu arttırmaları 9 tek bir çift olana kadar yapın. Arkadaşlar şimdi arttırmalarım bitti. Arttırmalarım bittikten sonra 3 sıra hiçbir işlem yapmadan düz örüyoruz. Ben o kısmı ördüm. Şimdi kesmelerimize başlayacağız. Daha sonra, daha doğrusu bir taraftan arttırıp bir taraftan keseceğiz. Şimdi işaret ipimizden başlayarak 9 tane sık iğne örelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Arkadaşlar burada bir tane kesme yapacağız. Kesmeyi ben size göstermedim. Aşağı yukarı herkes biliyordur ama şöyle göstereyim yine de. Böyle bir tane önden batıyorum. Tekrar yandaki sık iğneye de önden batıyorum. İkisini beraber alıyorum. Daha sonra ikisini birlikte ve tekrardan 9 sık iğne örüyoruz. 1 2 3 4 5 6, 7, 8 ve 9. 9 sık iğne ördükten sonra bir sık iğne arttırma yapıyorum. Burada kalan bir sık iğneyi de örüyorum. Sonra tekrardan işaret ipinden başlayarak 22 tane bir sıra düz örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyorum. Arkadaşlar bir sıra düz ördük. Şimdi tekrardan yine 9 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Burada bir tane daha kesme yapıyorum. Tekrardan 9 tane sık iğne daha örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Burada bir tane arttırma yapıyorum. Ama kaldı, onu da örüyorum. Arkadaşlar şimdi iki sıra arttırma ve eksiltme yapmadan örelim. Arkadaşlar iki sıra düz ördük. Şimdi işaret ipimizden başlayarak 9 tane sık iğne örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu 9 tane sık iğneden sonra bir tane kesiyoruz. Kesim yaptığımız taraftan yine kesmelerimize devam ediyoruz. Tekrardan 10 tane sık iğne örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Buradaki sık iğnemizi de örüyoruz. Arkadaşlar tekrardan 9 tane sık iğne daha örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tekrardan bir tane eksiltiyorum. Geriye kalan sık iğnelerimi örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Arkadaşlar şimdi buradan yine 9 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tekrardan bir tane eksiltme yapıyorum. Geriye kalan sık iğnelerimi örüyorum. 5, 6, 7, 8 ve 9. Arkadaşlar azaltma ve eksiltme işlemimiz bitti. Şimdi burayı bir sıra düz örüp bitiriyorum. Daha sonra diğer yüzgeçlere geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi bir sırada düzümü ördüm ve ipimi ilmek kaydırma yaparak kestim. Dikeceğim kadar ipimi bıraktım. Bu parçadan da 2 adet örmüş olduk. Şimdi sıra geldi yüzgeçlerimize. Arkadaşlar bakın yüzgeçlerimiz toplamda kuyruğun altında 3, üstünde 2 olmak üzere 5 adet var. Yalnız şu büyüklükte 4 adet biz yüzgeç öreceğiz. Bunu da arttırmalar başlamayı anlatmıştım size videonun başında. Kuyruk ve yüzgeçleri yaparken aynı şekilde yapıyoruz. 6 sihirli halka ve 2 tek bir çift, 2 tek bir çiftle başlayıp 3 tek bir çift, 3 tek bir çift, 4 tek bir çift, 4 tek bir çift, 5 tek bir çift, 5 tek bir çift. Bu şekilde 7 tek bir çift olana kadar arttırıyoruz.
Bu arttırmalarla birlikte 4 tane aynı boyda yüzgeç öreceğiz. Arkadaşlar bir tane de sırtındaki büyük yüzgecimiz var. Onu da 9 tek bir çifte kadar arttırıyoruz. Bir parça da ondan örüyoruz. Bu ilk başını anlattığım için anlatmıyorum. Bunları oraya bakarak 7 tek bir çift olana kadar arttırıyor ve bırakıyoruz. 4 adet örüyoruz. Zaten bunları ördük. 2 adet bundan. 2 adet de kuyruğumuz var. Arkadaşlar bir tane de şu büyüklükte, yani bu yüzgecin ucu kadar 9 tek bir çifte kadar arttırıyoruz. Bir adet de ondan örüyoruz. Daha sonraki videomda inşallah ağız kısmını ve gözlerini öreceğiz. Şimdilik siz bunları yapmaya başlayın. Bitirin. İnşallah 3. bölümde birlikte olalım. Arkadaşlar videolarımın devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.